Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere nefis bir tarifim var arkadaşlar. Yoğurma kabıma bir çay bardağı sütü aldım. Bir çay bardağı yoğurt ilave ediyorum. Bir tane yumurta ilave ediyorum. üç yemek kaşığı sıvı yağ ilave ediyorum. Harcımı şöyle bir birbirine geçecek şekilde karıştırıyorum ve un ilavesi yapmaya başlıyorum. Unumuzu ilave ettikten sonra kabartma tozumu ilave edeceğim. Ve bir buçuk çay kaşığı tuzu da ilave ediyorum. Hamurumu elimle yoğurmaya başlıyorum. Tabii ki maydanozumuz da var. Onu da edelim. Şöyle bir tutam maydanoz şöyle alacağım. Kolay ve pratik bir tarif arkadaşlar. Sayfama göz atarsanız genellikle pratik tarifler, evde olan malzemeler e, kullanmaya çalışıyorum. Her evde olan malzemeler olmasına özen gösteriyorum. Evet arkadaşlar, hamurumu toparladım. Bir kase çökeleğimiz var. Bu çökeleğimizi sıvıları birleştirdiğimiz zaman unu koymadan evvel koymamız gerekiyor arkadaşlar. Ne yaptım? Unuttum. Ve çareler tükenmez. Bakın ben bu şekilde çökeleğimi hamuruma yedireceğim. Ama sizlerden bunun için özür diliyorum. Sizler sıvıları koyduktan sonra unu koymadan önce çökeleğinizi veya peynirinizi de ilave edin. Unu ondan sonra ilave edin. O şekilde olacak arkadaşlar ve ben bunu bu şekilde güzel hamuruma yedireceğim. Yine bir zararı olmayacak tabii ki. Hamurumu toparladım gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi ortadan ikiye bölüyorum. Şöyle bir tanesini kenara alıyorum. Üzerine, üzerine un serpiştirdim. Açıyorum.
Aha gitti, iyi gider.
Tavamızın büyüklüğüne göre hamurunuzu büyütün. Yuvarlak bir şekilde açtım. Şöyle kesici yardımıyla Tavamıza bir su bardağı yağı alalım. Kızgın yağ içerisine böreklerimizi bırakalım. Ben biraz büyük açmışım tavama göre arkadaşlar. Dediğim gibi tavanızın boyutunda açarsanız çok daha iyi olur. Tavaya alırken zorluk çekmezsiniz bu şekilde. Dilimlerin tamamını yerleştirdim ve orta ateşte bu şekilde böreğimizi nar gibi kızartıyoruz. Diğer hamuru da aynı şekilde açacağım ve bir çay bardağı, birer çay bardağı malzemelerle iki tava börek yapmış olacağız arkadaşlar. Mis gibi börek. Kahvaltıya, çocuklarınızın okuldan geldiği saatine inanın yapabileceğiniz nefis bir tarif. Bu arada kanalıma hala abone değil misiniz? Abone olmanızı önemli rica ediyorum arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Son dilim böreğimi de çevirdim ve diğer tarafının da nar gibi kızarmasını bekleyeceğim ve ocaktan alacağım. Kızaran böreklerimin diğer taraflarını da göstermek istiyorum. İkinci tava böreğimi de aldım tavama. Bu şekilde pişiriyorum arkadaşlar. Böreğim servise hazır. Kolay, pratik. Denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın, takipte kalın. Allah'a emanet olun.